Herkese merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak bildirim zilini aktif hale getirip videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel ve gösterişli bir model. Yapımı da oldukça kolay. Yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği çok hoş ve gösterişli bir model. Örgümün ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. on iki ve katlarından oluşmakta bu modelim. Orta kalınlıkta bir bebe ipi ve üç numaralı şiş kullandım. Bütün örgülerinize yakışabilecek çok hoş bir model. Yelek, hırka, şal yapımında da kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Dilerseniz örgümün yapılışına geçelim. on iki ve katlarından oluşuyor demiştim modelim. Sizler de dilediğiniz büyüklükte ilmeklerinizi attıktan sonra on ikinin katı olacak şekilde ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Ve iki de kenar ilmeğim olacak şekilde örgümüze başlıyoruz arkadaşlar. Ben iki model olarak göstereceğim. Onun için yirmi dört ilmek, ek olarak bir ilmek daha atıyoruz demiştim. yirmi beş, iki de kenar ilmeğim olacak şekilde yirmi yedi ilmekle örgüme başlayacağım. Örgümün arka yüzündeyim. Modelimi ön yüzde uyguluyorum. O yüzden bu sırayı bir sıra ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan bu sırayı ters olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar ters olarak örüp geliyorum. Bir sıra tersimi ördüm ve örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Dört tane ters örüyorum. Bir, iki, üç, dört. Dört tane tersimi ördükten sonra üç tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Üçünü birlikte kestim ve bıraktım. Tekrar yanında dört tane tersim var. bir, iki, üç, dört. dört tane tersimi de ördüm. Birinci modelimi kurmuş oldum. Bu ortadaki ajurlu kısmı yapıyorum şu anda. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. İkinci ilmeğime geç, ikinci modelime geçiyorum. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Ve üç tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum.
Tekrar dört tane tersim var. bir, iki, üç, dört. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Kenar. Arka sırada hiçbir şey yapmıyorum. Sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum burada. Örgümün ön yüzündeyim. Bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Burada bir tane düzüm vardı. Onu düz olarak örüyorum. Ve doladığım ilmeğim vardı. Burada tekrardan başını doluyorum. Ve bu doladığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada üç tane tersim oluyor. bir, iki, üç. Ve bu ortadaki üç tane ilmeğimi aynı şekilde kesiyorum. Ters olacak şekilde kestim. Ve yanında üç tane tersim oluyor. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Doladığım ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Düz ördüm. Başını doladım. Bir tane ortadaki düz olarak gidiyor buradaki. Düzümü ördüm. Başını doladım. Doladığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve üç tane tersim oluyor. iki, üç. Ortadaki üç tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. üç tane tersim. bir, iki, üç. Doladığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Arka yüzde aynı şekilde hepsini ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Yanındaki düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Doladığım ilmeklerimi düz örüyorum. iki. Daha sonra iki tane tersim kalıyor burada. Ters örüyorum. Ve bu ortadaki üç tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Yanında iki tane tersim var. Ve bu doladığım düz ördüklerimi düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. Düz, başını dola. Düzlerimi örüyorum, doladıklarımı. İki tane tersim var. Ve üç ilmeğimi birlikte kesiyorum ters olarak. Tekrar iki tersim, bir, iki ters. Ve doladığım ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. Kenardaki düzlerimi örüyorum. Hepsini ters olarak örüyorum burada. Hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar ters örüyorum burada. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Bir tane düzüm örüyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. üç tane düz ördükten sonra bir tane tersim kalıyor burada. Bir tane tersimi örüyorum ve bu üç taneyi ters şekilde kesiyorum aynı şekilde. Evet. Bir tane tersim var yan tarafında ve diğerlerini düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Başını doladım. Ortadaki bu direğim sabit olarak şekil, sabit olacak şekilde ilerliyor. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Yanındaki üç taneyi örüyorum. bir, iki, üç. Daha sonra bir tane tersim var. Tersimi örüyorum. Ve bu üç ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Bir tane tersim. bir, iki, üç düz. Başını dola. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeği. Arka sırada hepsini ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün tekrardan ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Bir tane düzümü ördüm. Başını doladım. bir, iki, üç, dört. Yani bir önceki sırada doladığım ilmeklerimi hep düz olarak örüyorum burada. Daha sonra burada üç tane ilmeğim kalıyor ortada. Bu üç ilmeğimi de kesiyorum ters olarak.
Yanındaki düzlerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört düz. Ortaya geldim. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Ve bu ortadaki üç tane ilmeğimi ters olacak şekilde kesiyorum. dört tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç, dört. Başını doluyorum. Bir düz, kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Arka tarafta hepsini ters örüyorum. Örgümün tekrardan ön yüzündeyim ve tekrardan modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. dört tane ters örüyorum. Üçünü kesiyorum. Ortadaki üç ilmeğimi dört ters örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını dola dört ters. Üçünü kes. dört ters. Başını dola bir düz kenar ilmeğim. Modelimi baştaki yaptığım gibi aynı şekilde kuruyorum ve modelim hep bu şekilde devam ediyor. Çok güzel ve hoş bir model. Şu şekilde göstereyim. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.